Merhaba sevgili arkadaşlar, Bastaci Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere iki renkten oluşan çok güzel bir model çıkarttım arkadaşlar. İğne oyasından tığ oyasına çevirdim. Şöyle yedi yüz on beş numara yazmamla aynı olan ip rengimi arkadaşlar. Gri bir ipimiz var. Yine böyle bir sarımız var. altı yüz yetmiş iki numara. Renkler birbirine gerçekten çok uyumlu ve güzel oldu. Modelimi de hemen gösteriyorum arkadaşlar. Modelimiz de bu şekilde. Dediğim gibi iğne oyasından tığ oyasına çevirdim. Böyle farklı güzel bir model oldu arkadaşlar. Yapımı da iki sırada oluşuyor. Alt tığ battısını üç zincir ile yapmıştım. Sonrasında şu başlangıç kısmından arkadaşlar bakın ipimizi sabitledik. Şimdi burada tekrar aynı şekliyle göstereceğim arkadaşlar. Ben yapmıştım ama orayı tekrar sökeyim. Öncelikle şunu yapayım arkadaşlar. Daha sonra orayı gösteririm inşallah. Çünkü önce buranın yapılması lazım. Evet, orayı da sarı ipimizle yapıyoruz. Aralarda yedi tane tığ battısı atladım. sekizinciden çiçeğimizi yaptım. İsterseniz daha fazla da bırakabilirsiniz arasını, mesafesini. Ben model olduğu için biraz fazla açmadım arasını. Şu şekilde sayacağım arkadaşlar. Bak, en son yaptığım boşluktan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Buradan ipimizi sabitliyoruz. Evet arkadaşlar, sekizinci tığ battısından ipimizi sabitledik. Şöyle tığımın üzerini iki kez doluyorum. Hemen sıradaki tığ battısından kapattım. Önce bir, iki, iki ve iki çıktım. Buraya bir tane yuva oluşturduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. on bir tane zincirimi çektim ve kapattım. Tekrar on bir tane zincir çekiyorum. on ve on bir. Yine aynı yuvamızın içinden kapattık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Yuvamızdan kapattık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Evet, şu an dört oldu. Toplamda yedi tane yapacağım.
Kapattım. on bir tane zincirle devam ediyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Altıncıyı da kapattım. Şimdi son yedinciyi yapıyorum. Tekrar sayayım. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Yuvamızdan kapattık. Toplamda on bir tane bu şekilde yedi zincirimiz, pardon arkadaşlar, on bir zincir ile yedi tane çiçeğimizi bu şekilde doldurduk ve ipimi koparıyorum. Evet. Bu şekilde tamamlandı. Ben şimdi hemen şunları bir yakayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şu başlangıç kısmına geri döndüm. Bakın yine buradan bir, iki, üç yani dördüncüden ipimizi sabitledik. Arada yedi tane bırakmıştık. Yani üç tane sağda kalacak, üç tane solda kalacak. Ortadaki boş olandan arkadaşlar bu şekilde kapatıp şöyle iki zincir çekiyorum. Bir kez doladım. iki ve iki çıktım. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Aradan kapattım. Kalan yerimizi bir, iki tane boş battık. Üçüncüyü de hemen dibindeki yine tığ battısından kapatıyorum bu şekilde. Orta kısmı bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Geçişlerde altı tane zincir çektim. Zincirimizi çektik. Bakın şu karşıdaki hemen yaptığımız ilk on bir zincirimizin içinden kapatıyoruz. Evet. Sabitledim. Yine bir, iki tane zincir çektim. Tığımın üzerine bir kez dolayıp yine buradaki on bir zincirimizin içinden kapattım. iki ve iki çıktım. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Aradan kapattık. Kirpiğimizi oluşturduk. Hemen altından bir tane sık iğne batıyorum. Bir tane de yine bu on bir zincirimizin içinden kapattım arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde yaptık. Devamında beş tane zincir devam edeceğiz. beş zincir çekip diğer on bir zincirimizin içinden kapattık. bir, iki, üç, dört, beş zincir kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir kapattık.
bir, iki, üç, dört, beş zincir sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir kapattık. Toplamda yedi tane var arkadaşlar. Her birinin içine bu şekilde beşer zincir ile geçişlerimizi yapıyoruz. Yine beş tane sonuncuyu çekiyorum. beş ve kapattım. Evet, bakın bu şekilde hepsini geçişlerini yaptık arkadaşlar. Şimdi burada üç zincir ile geri dönüş yapacağım. bir, iki ve üç. Yazmamızın hemen tersini çeviriyoruz. Bakın şuradaki son yaptığımız beş zincirin içinden kapatıyorum arkadaşlar. Burayı hem de eksiltmiş olduk bu kısmını. bir, iki, üç, dört ve beş. beş zincirimi çektim. Buradaki diğer beş zincirin içinden kapattım. bir, iki, üç, dört ve beş. Zincirimizi çektik. Ve buradaki yine diğer beş zincirimin içinden kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir kapattık. bir, iki, üç, dört, beş zincir kapattım. bir, iki, üç, dört ve beş zincir. Sonuncu yine bu beş zincirimizin içinden kapattım arkadaşlar. Bakın. Tekrar yazmamızın düz kısmını çevirdik. Şuradan alttan hemen bir tane sık iğne ile giriyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Altından girdik. Bir, iki tane zincirimi çekiyorum. Bu kısmın eksiltmelerini bunları giderek yapacağız arkadaşlar. İki zincirimi çektim. Hemen yine buradan altından kapatıyorum. iki, iki çıktım. bir, iki, üç zincir aradan kapattım. Yanına bir tane sık iğne, bir tane de arkadaşlar bakın şuradaki hemen yanındaki bu zincirimizin içinden kapatıyoruz. Bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Diğer beş zincirimizden kapattık. bir, iki, üç, dört, beş zincir kapattık. bir, iki, üç, dört, beş zincir kapattık. bir, iki, üç, dört ve beş zincir kapattık.
Evet. Bakın arkadaşlar, ilk başta bir, iki, üç, dört, beş, altı tane vardı. Üst kısımda beşe, şimdi dörde düştü arkadaşlar. Her sırada eksiltme yapıyoruz. Yine üç zincir çekerek geri dönüp eksiltmemizi yapacağız buradan. Hemen bu beş zincirimizin içinden kapattık. bir, iki, üç, dört, beş zincir sabitledim. Yine beş zincirimi çekiyorum. Yine buradaki beş zincirimizin içinden kapattık. beş zincirimi çektim ve kapattım. Bakın burada da sayımız üçe indi arkadaşlar. Hemen şöyle yazmamızın düz kısmını çevirip şuradan giriyoruz arkadaşlar. Bakın şu altından bir tane sık iğne ile giriş yaptım. bir, iki zincir, bir doluyorum. Yine bu altından iki ve iki çıktım. Hemen üç tane zincirimizi çekiyoruz. Kapattık. Kirpiğimizi bir tane yanından boş, aynı yerden bir sık iğne batıyoruz. Ve buradaki bakın. Şimdi buradaki beş zincirimizin içinden de sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Diğer beş zincirimizin içinden kapattık. bir, iki, üç, dört ve beş zincir. Diğer beş zincirimizden kapattık arkadaşlar. Şimdi sayımız ikiye düştü. Yine üç zincir ile dönüş yaptım. Buradan kapatıyoruz. Ortaladık. bir, iki, üç, dört ve beş. Son beş zincirimi çektim. Bakın buradaki yine beş zincirimizi ortaladık ve kapattık. Bir tane kaldı. Hemen düz kısmını çeviriyoruz. Şu altından, buradan değil arkadaşlar, bak şu altından sabitleme yaptığımız yerden tekrar burayı sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki tane zincir çektim. Bir doladım. Aynı yerden tekrar iki ve iki çıktım. bir, iki, üç zincir, kirpiğimizi kapattık. Hemen yanına bir tane boş sık iğne yapıyorum. Sonrasında buradaki bakın beş zincirimin içinden sabitliyorum. Şimdi kenar kısmının bu modeli bitti arkadaşlar. dört tane olacaktı, bitti. Şimdi bu orta kısma, yani en tepe noktasını yapacağım. Yani şurayı. Şimdi yaptığım buydu. Ee, yapacak ol olacak olduğum da arkadaşlar, pardon konuşamadım. Şimdi yapacağım da bu ortasını yapacağım arkadaşlar. Sonra da yine aynı yere bakın. Aynı karenin içine hepsini yapacağız.
Evet, şimdi bir tane sık iğnemizi al, doldurduk. Bir, iki tane zincir çektim. Bir doluyorum. Hemen iki, iki çıktım. bir, iki ve üç zincirimi çektim arkadaşlar. Kapattım. Yanına bir tane sık iğne, bir tane de yine buradaki zincirimizin içinden kapattık. Hemen yanına bir tane boş battık. İki zincirimi çekiyorum. Bir doladım. iki, iki çıktım. bir, iki, üç zincir. Kirpiğimizi kapattık. Yanına bir tane boş sık iğnemizi battık. Bakın. Şimdi bunu buraya değil arkadaşlar, bir altındakinden kapatacağım. Evet. Buradan kapattık. Şöyle bir zincir çektim. Hemen şu altındaki yerden sabitledik. Hemen yine iki zincirimi çekiyorum. Bir doladım. iki, iki çıktık. üç tane zincirimi çektim. Ortadan kirpiğimizi kapattık. Yanına hemen bir tane boş sık iğne, bir tane de yine yuvadan kapattık. Evet, yine buraya geçiş yaptık. bir, iki zincir, bir doladım. iki, iki çıktım. Bir altındaki yere geçtik arkadaşlar. iki zincirimizi çektik. Hemen iki, iki yapıyorum. bir, iki, üç zincir. Aradan kirpiğimizi kapattık. Yanına hemen bir tane boş sık iğne, bir tane de yine dibinden kapattım. Hemen şöyle diğer altına geçiş yaptık. Yine iki zincirimi çekiyorum. Bir doladık. iki, iki çıktık. bir, iki, üç zincir. Ortadan kirpiğimizi kapattık. Hemen içine bir tane sık iğne. Bir tane de arkadaşlar şuradaki altındaki yerden kapattık. Bakın. Bir tane de şu sarı yerimizin içinden sık iğne ile sabitliyorum arkadaşlar ve modelimiz tamamlanıyor. Bakın şöyle göstereyim. Hepsinin karşılığında olanları var arkadaşlar. Bakın şöyle. Bu da tepe noktasındaki oluyor. Şimdi burada hemencik bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı zincir çektim. Dedim arada yedi tane tığ battısı atlıyorduk. bir, iki, üç. Şu dördüncüden kapattım arkadaşlar. Hemen iki zincirimi çekiyorum. Bir doladım. iki, iki çıktık. üç tane zincirimi çektim.
Ortadan kapattık. Sık iğnemizi yaptık. İki tane, bir tane de içinden kapatıp yine burada altı tane zincirimizi çekip buradaki yapmış olduğumuz arkadaşlar sarı çiçeğimizi ekleyerek modelimiz devam edecek bu şekliyle. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Dediğim gibi iğne oyasından çıkarttım. Böyle farklı güzel oldu. Tek renkli kullandım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup destek verirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. İnşallah bir başka videoda da tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.